Şimdi bugünkü dersimizde çocuklar kenarortay ve kenarortaydan ayrıca üçgende muhteşem üçlü, bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Örneğimiz ABC bir dik üçgen, G de ağırlık merkezi yani kenarortayların kesim noktası. AB AC'ye dik, GD de BC'ye dik. GD uzunluğu 2 santim, CAG açısı da 15 santim. Yukarıda verilenlere göre BC uzunluğu yani o dik üçgenimizin hipotenüsü kaç santimetredir? Bizden bunu istiyor. Sorunun ekran görüntüsünü alıyoruz öncelikli olarak. Bakalım şimdi neler yapacağız. Öncelikli olarak ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir AE kenar ortayını çiziyoruz. Daha önceden AG verilmişti zaten. Onu uzatıyoruz yani. Şu kısmı uzatıyoruz. Peki ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığının iki katıydı. Peki şimdi bize verilenler neler? Ona göre bir adım adım gidelim bakalım, değerleri bir bulalım. 90 derecelik bir dik üçgenimiz var. Dik üçgende kenar ortayımızı çizdik. Kenarortay olduğundan AE, BE ve EC birbirine eşit. BE, EC ve AE biliyorsunuz muhteşem üçlüden 3 parça birbirine eşit. Tamam, bu kısım anlaşıldı. AE ile EC birbirine eşit olduğundan, bakın AE ile EC birbirine eşit olduğundan soruda şuradaki açı 15 derece veriliyor. Dolayısıyla buradaki açı da 15 olacaktır. Neden? İkizkenar bir üçgen. Peki iki iç açının toplamı diğer komşu olmayan açının dış açısının ölçüsüne eşit olduğundan, o zaman şuradaki parça yani AEC üçgeninin E açısının dış açısı 30 derece. Peki GDE de bir dik üçgende. O zaman bu 30 60 90 üçgenine karşılık gelecek. Bakın şimdi 30'un karşısındaki kenar 2 santimse hipotenüs bunun 2 katı olacaktır. O zaman burası 4 olur. Peki bu kısım 4 olursa GA uzunluğu da bunun 2 katı olacak şekilde 8 olur. Dolayısıyla AE uzunluğu 8 ile 4'ün toplamı 12'dir. Peki 12 BE, 12 de EC. Yani şurası 12, burası 12. Bizden istenen BC uzunluğu. O zaman toplam 24 santim olarak bulunacaktır. Ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Yine benzer bir soru. ABC bir dik üçgen. G ağırlık merkezi. AB ile AC dik. GH ile de BC dik. AG 4 santim. GH kök 3 santim. Yukarıda verilenlere göre BH uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Yine ilk etapta şöyle uzatacağım çocuklar. Neyi? AG'yi. Aslında ağırlık merkezinden geçen kenarortayı oluşturacağız. Yani şöyle gelecek. Kenarortayımız Şuraya K diyelim mesela. AK aynı zamanda bir kenarortay. Şöyle yazabilirim mesela. AK uzunluğu eşittir BK. O da eşittir CK'dır. Bunları söyleyebilirim. Şimdi bize verilenler neler var? Onlara bir bakalım. Burası 4 birim. Peki burası 4 birimse GK uzunluğu da 2 birim, 2 santim olacaktır. Neden? Çünkü kenarortayda ağırlık merkezinden köşeye olan uzaklık neyse kenara olan uzaklık onun yarısı. Bu 4 ise bu 2. Şimdi dikkat, GHK bir dik üçgen. Şurada bakın bir dik üçgen oluştu. Şu dik üçgene iyi baksın herkes. Bu dik üçgende hipotenüs 2. Bakın dik kenarlardan biri kök 3. Yani bunun yarısının kök 3 katı. Burası o zaman şuradaki açımız 60 derecedir çocuklar. Bunu söyleyebilirim. 60 derece burası. O zaman şurası da 30 derece olacak. Bakın şuradaki açı da 30 derece olacak. Bunları söyleyebiliyoruz. Peki bize 30 derecenin karşısının da 1 santim olduğunu söyleyebilirim. Yani şu aradaki mesafemiz 1 santim. Peki ne oldu şimdi? BK uzunluğu x artı 1 oldu. O zaman x artı 1 burası da x artı 1 olacaktır. Bakın CK da x artı 1. Peki AK ise 4 ile 2'nin toplamı 6 olacak. X artı 1 neye eşitmiş? 6'ya eşitmiş. Buradan x neye eşit olacak? 5'e. Bulduk. Bizden istenen x 5 santimmiş. Ekran görüntümüzü alalım. İkinci sorumuzda da ABC bir dik üçgen. G'de ağırlık merkezi yine. AB AC'ye dik, GH da BC'ye dik. HC 7 santim, BH 5 santim. Yukarıda verilere göre GH X kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi yine ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir kenar ortayımızı çizebiliriz. Yani şu G'den geçecek şekilde şunu oluşturalım. Yine şu alt tarafa K diyelim isterseniz. Şimdi neleri biliyoruz, neleri kullanabiliriz? Bir onlara bir bakalım. 5 birim burası, 7 birim burasıydı. Şimdi kenarortay dediğine göre burası tamamı 12. 12'nin yarısı 6 burada, 6 burada olacak. Demek ki şurası 6, burası 5'ti, o zaman burası 1. Bunu söyleyebilirim. Peki başka neleri söyleyebiliriz? Neleri kullanacağız? Bize verilen neler var? Tamamı 12 idi. Şimdi tamamı 12, o zaman bu kenarortayın uzunluğu onun yarısı. Yani şu 6 ise bu da 6 olacak. Peki 6 olabilmesi için buranın 4, buranın da 2 olması lazım. Yani 4 ile 2'nin toplamı 6 olduğu için şu 4'e 2'yi söyleyebiliyorum. Bakın şimdi şurada bir üçgen oluştu. GHK dik üçgeni. Bu GHK dik üçgenine Kenar uzunluklarını yazacak olursam şu G, şu 90 derecelik H, şurası K, burası 2, burası 1. Bizden bunu istiyor. Artık bunu rahatlıkla bulabiliriz. Pisagor'dan bulalım isterseniz. X kare artı 1'in karesi eşittir 2'nin karesinden. X kare eşittir. Bu 4 eksi 1 yani x kare eşittir 3. Buradan x eşittir kök 3 santimetre olarak bulunur. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Üçüncü soruda da ABC yine bir dik üçgen. G de ağırlık merkezi. AB ile AC birbirine dik. GH ile de BC birbirine dik. ACB açısının ölçüsü 15 derece. AG uzunluğu 8 santim. Yukarıda verilenlere göre GH yani X kaç santimetredir? Bizden bu isteniyor. Yine burada hemen ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir kenar ortayımızı uzatalım isterseniz. AG'yi çizmiş ama biz bunu kenarortay olarak uzatalım. Çünkü ağırlık merkezinden kenarortaylar muhakkak geçiyor. Kenarortayların kesim noktasıdır. 15 derecelik bir açımız var. Tabii şuraya yine K diyelim. Şimdi dikkat edin çocuklar. AK, KC ve BK bunların hepsi birbirine eşit. Çünkü muhteşem üçlüyü kullanıyoruz. Bir dik üçgende kenarortay, hipotenüse ait olan kenarortay, hipotenüsün yarısı. O zaman BK eşittir KC, o da eşittir AK. Bunları söyleyebilirim. AK ile KC birbirine eşitse bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. O üçgeni şöyle tekrardan çizeyim. Bakın kırmızıyla göstereyim şu üçgeni. Bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Yani şu parçayla şu parça eşit. Peki o zaman bu 15 ise burada 15. Peki 15, 15 topladığım zaman 30 derece burası olacak çocuklar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi başka neleri söyleyebiliriz burada? Şurası 8'di ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı. O zaman ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı da onun yarısı kadar olacaktır. Bu da 4'tür. Şimdi yine o özel üçgenimizde bakın 30, 60, 90 üçgenini elde ettim aslında. Yine en başta benzer bir soru yapmıştık çocuklar. Şu G, şu H, şuna da K dedik. Buranın 30 olduğunu söyledik. Zaten 30, 60, 90 üçgeni oluyor. Bu X, bakın bu 4. Hipotenüs 4 ise 30'un karşısı hipotenüsün yarısına eşit olur. 30, 60, 90 üçgeninde 30 derecelik açının karşısındaki kenar uzunluğu hipotenüsün yarısı kadardır. Yazalım isterseniz bunu. 30, 60, 90 üçgeninde 30 derecelik açının karşısındaki kenar uzunluğu Hipotenüs uzunluğunun ne kadarıdır? Yarısı kadardır. O zaman x ne olacaktır? 4 bölü 2. Yani x eşittir 2 santimetre. Hipotenüs neydi? 90 derecenin karşısındaki kenar. Yani o bir dik üçgendeki en uzun kenar hipotenüstü. 90 derecenin karşısındaki kenar oluyor. Evet, ekran görüntüsünü alın. Bakın sorularda çok fazla işlem yapmadan soruları çözebiliyoruz. Ama işte bazı özellikleri bilmemiz lazım. İşte o kenarortayın özellikleri, muhteşem üçlünün özellikleri. Bunları aklımızda iyi tutabiliyorsak soruları rahatlıkla çözebileceğiz çocuklar. Bu tip soruları lütfen tekrar edin. Benzer sorular yapmaya çalışın. Hani tekrar yeterli düzeyde tamamlayabilirseniz, tekrar edebilirseniz konu yeterince anlaşılacaktır, pekişecektir. Evet, diğer soruya geçiyorum. Ekran görüntüsünü aldıysak. Dördüncü soruda da ABC yine bir üçgen. AD AC'ye dik. ABC açısının ölçüsü 44, ACB açısının ölçüsü 22 derece. AB de 6 birim. Yukarıda verilenlere göre bizden DC uzunluğu isteniyor. Şimdi DC'nin kenarortayını çiziniz diye bir ipucu vermiş. DC'nin kenarortayını çizelim. Nasıl çizeceğiz? Tabii ki kenarortayı çizdiğim zaman burada muhteşem üçlüyü de elde etmiş olacağım. Şimdi DC uzunluğu x'ti. Dolayısıyla ben kenarortayı çizdiğime göre bu x bölü 2, x bölü 2 diye iki parçaya ayrılacak. Hatta şuradaki x uzunluğumuz şuna k diyelim. Yani şu x tamamıydı zaten. Orayı k diye adlandıralım. Neler yapacağız başka? Ha, bu arada bu x bölü 2, x bölü 2, bu da x bölü 2'dir. Bunu unutmayın. Şimdi çocuklar x bölü 2, x bölü 2, bura 22 derece ise bu bir ikizkenar üçgen olup bu da 22 derece olur. Peki AKC üçgeninde iki iç açı 22 derece, toplamları 44. O zaman komşu olmayan diğer açının dış ölçüsüne, dış açı ölçüsüne eşit olacak ki bu da 44 derece olacak. Şimdi burada dikkat edeceğimiz başka bir husus var. ABK üçgenine bakın şimdi çocuklar. ABK. Burada yeniden çiziyorum. ABK üçgeni. Bakın burası 44. Burası da 44. Bu ne anlama geliyor? Bu üçgen nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen. Bakın bu kenarı 6 birimmiş. Bu kenarı da x bölü 2 birimmiş. O zaman x bölü 2 6'ya eşittir. Yani x eşittir 2 çarpı 6. Buradan x eşittir 12 birim bulunur. Bizden istenen de zaten DC uzunluğu x 12 birim olarak çıktı. Evet, sorunun ekran görüntüsünü alıyoruz çocuklar.
Şimdi diğer örneğimiz, şöyle bir genel bakalım isterseniz. Üçgenin kenar orta dikmeleri ve diklik merkezi bir başlığımız var. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz isterseniz. Bir başlık olacak çünkü. Sayfayı büyütünce başlıklar çıkmıyor. ABC bir üçgen, AB 4, AC de 7 santim. ABC üçgeninin diklik merkezi A noktası olduğuna göre bizden BC uzunluğunun kaç santimetre olduğu soruluyor. <clears throat> Şimdi ekran görüntüsünü almayanlar alsın bunu, sorumuzu. Uzun bir açıklamamız var. Önce açıklamamızı göstereceğim, ardından da soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi üçgende bir köşeden karşı kenara veya kenarın uzantısına dik olarak indirilen doğru parçasına o kenara ait yükseklik deniyor. Şekildeki AH BC'nin yüksekliğidir. Hemen bakalım. AH şu uzunluk BC'nin yüksekliğidir. H noktasına dikme ayağı denir ve dolayısıyla şurası 90 derece olacaktır. Buna dikkat. AH, HA ile gösterilir. Yükseklikler bir noktada kesişirler. Bakın AB kenarına ait olan yükseklik, AC kenarına ait olan yükseklik hepsi bir noktada kesişiyor. Üçgenin içinde bakın burada bir noktada kesiştiler. Bu noktaya diklik merkezi denir. Diklik merkezi üçgenin içinde ise üçgen dar açılıdır. Bakın şekildeki üçgenimiz bir dar açılı üçgen olduğu için diklik merkezimiz ne oldu? İçinde oluştu. Peki diklik merkezi üçgenin üzerinde ise üçgen bir dik açılı üçgendir. Yani dik üçgendir. Diklik merkezi üçgenin dışında ise o zaman üçgen geniş açılıdır. Yani bir açısı geniş açı, diğer iki açısı dar açıdır. Bir üçgende kenar orta dikmelerin kesim noktası üçgenin çevrel çemberinin merkezini oluşturacaktır. Bir üçgende kenar orta dikmelerin kesim noktası, bakın buradan indirdiğimiz, buradan indirdiğimiz, buradan indirdiğimiz yüksekliklerin kesim noktası değil de kenar orta dikmelerin her bir kenara ait olan dikmelerin kesim noktası çevrel çemberin üçgenin etrafında dolaşan ve 3 tane köşeye de değen çembere biz çevrel çember adını veriyoruz. Bu çevrel çemberimizin merkezi de O noktasıdır. Bu sayfamızın bir görüntüsünü alalım çocuklar. Şimdi sorunun çözümüne bakacağız.
Diklik merkezi üçgenin üzerinde ise üçgen dik açılıdır. Şimdi o zaman ne demişti soruda? ABC üçgeninin diklik merkezi A noktası dedi. O zaman A noktası yani A köşesi 90 derece olacaktır. Hemen o 90 dereceyi oraya yazdığıma göre bu bir dik üçgen. Peki bu dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Buradan x kare eşittir 4'ün karesi artı 7'nin karesi 16 artı 49 eşit 65. Dolayısıyla x kare 65 ise x eşittir karekök 65 olarak bulunacaktır. Evet, sorunun çözümünün de yine ekran görüntüsünü alıyoruz. Gelelim diğer sorumuza. ABC yine bir üçgen. D noktası BC kenarına ait dikme ayağı. D noktası BC'ye ait dikme ayağı. Bu ne anlama geliyor? Burası 90 derece demek. Bunu söyleyebilirim. ABC açısı 68 derece, ACB açısı da 43 derece olduğuna göre bizden CAD açısı bu. Şuna X diyelim. BAD, o da şu açı, buna da Y diyelim. Eksi Y. Bizden X eksi Y'yi soruyor. Şimdi ben X'i de Y'yi de bulabilirim aslında. Şimdi X artı 43 artı 90 eşittir 180'dir. Sağ taraftaki üçgenden, dik üçgenden faydalandığımda ben buradan X'i bulabilirim. Öyle değil mi çocuklar? Yani X artı burası 133 eşittir 180'dir. Peki buradan X eşittir 180'den de 133 çıkınca 47 kalacaktır. Şimdi X'i buldum. Aynı şeyi öbür taraf için yapalım. O da Y artı 68 artı bu da tabii 90 eşittir 180'dir. Buradan Y artı 158 eşittir 180. Buradan da Y eşittir 180 eksi 158'den de bu da 22 çıkacak. Peki bunu da bulduk. Benden istenen ne? X eksi Y. Hadi X 47 idi. Y de 22. O zaman ikisinin farkını soruyor. O da 25. Demek ki benden istenen bu fark 25 derece olarak bulunacak. Alalım yine bunun ekran görüntüsünü. İkinci sorumuza bakalım. ABC yine bir üçgen. E noktası ABC üçgeninin diklik merkezi. DEF 116 derece. Buna göre BAC alfa kaç derecedir diye soruyor. E noktası diklik merkezi. Şimdi bu ne anlama geliyor? O zaman bu yüksekliklerin kesim noktası olacak bu diklik merkezi. Demek ki burada 90 derece, burası da 90 derece. Bunları söyleyebilirim. Peki buralar 90 dereceymiş. Ve aynı zamanda bu da 116 derece. Peki 116 derece ise hemen şu komşu açısına bakalım. 180 eksi 116 kaç olacak? 64. Demek ki şurası 64 derecedir. Bunu söyleyebilirim.
Peki benden istenen alfa, şuradaki açı. ABE bir dik üçgen bakın. ABE, ABF bir dik üçgen. Şimdi bu dik üçgende şuradaki açıyı bulmaya çalışacağız ki daha sonra da bunu bulalım. Şimdi X ama bu sefer de DBE üçgenine bakacağım. DBE üçgeni. DBE üçgeninden X artı 64 artı 90 eşittir 180'di. Öyle değil mi çocuklar? Peki buradan X artı 154 eşittir 180. Buradan X eşittir 180'den de 154 çıktı. 26 kaldı. Şimdi X'i buldum. Peki bu üçgende artık X, 90 ve alfa. Alfa artı X'imiz 26 artı bir de 90 derece eşittir <clears throat> 180. Buradan alfa artı 116 eşittir 180. Yani alfa eşittir 180 eksi 116'dan o da 64 derece. Yani bizden istenen alfamız 64 derece olarak bulunacaktır. <clears throat> Şimdi bu dersimizin son sorusuna geçelim. Ekran görüntüsünü alalım. ABC yine bir üçgen. D, ABC üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası olsun. AD 2x artı 4, BD 3x eksi 2, CD de x artı 2y santim olduğuna göre bizden x ile y'nin toplamı isteniyor. Şimdi çocuklar D, ABC üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktasıymış D noktası. O zaman şu parçaların her biri birbirine eşit uzunluktadır. Ona dikkat. Bu uzunlukların her biri birbirine eşittir. Neden? Çünkü çevrel çemberimizin merkezini de oluşturacak buradaki dikmelerimiz. Dolayısıyla buradaki parçalarımızın her biri birbirine eşit olacak. Ben buradan 3x eksi 2 eşittir 2x artı 4 diyebilirim. Mesela buradan 3x eksi 2x eşittir 4 artı 2'den x eşittir 6 bulabilirim mesela. Sonra 3x eksi 2 eşittir x artı 2y de x yerine 6 yazarsam 3 çarpı 6 eksi 2 eşittir 6 artı 2y'den. Bu 18 eksi 2 eşittir 6 artı 2y. Burası 16 eşittir 6 artı 2y'den. 6'yı öbür tarafa atarsak 10 eşittir 2y. Buradan da y eşittir 5 çıkacak. Y'yi buldum, x'i buldum. Dolayısıyla x ile y'nin toplamını benden istiyor. O zaman 6 ile 5'i topluyorum. Bizden istenen değer bulunmuş oluyor. Evet, ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Böylece bu dersimizle ilgili sorularımızın sonuna gelmiş olduk.